Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Davetimizi kabul ettiniz. Ben hepinize teşekkür ederim. Deva Partisi Genel Merkezi e, teşkilatları dinç tutmak ve e, sahada ölçümler yapmak üzere genel merkez e, yöneticilerimizi, e, kurucularımızı dönemsel olarak e, muhtelif aralıklarla illere ve ilçelere göndermekteler. Bugün de aramızda partimizin çok değerli, çok önemli iki ismi var. E, Genel Başkan Yardımcımız, e, eğitim politikalarımızdan sorumlu Sayın Mustafa Ergen, e, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz, kurucumuz Sayın Feraye Öktem hanımefendi bugün aramızdalar. E, kendileri gerçekten e, kendi mesleklerinde çok başarılılar. İkisi de e, ODTÜ mühendislik mezunu. E, çok parlak C V'leri var. Biz e, başkanlarımın özel e, hayatlarında, iş yaşamlarında gösterdikleri başarıyı e, memleket yönetimine de e, aktarmalarını e, arzu ediyoruz. Şimdi e, değerli basın mensupları, ben e, sözü e, başkanlarıma e, bırakmadan evvel müsaadenizle iki hususu arz etmek istiyorum. E, biliyorsunuz e, on beş Ocak'ta e, Ankara'da Atatürk Spor Salonu'nda e, geniş çaplı, görkemli bir e, relansman, bir tanıtım e, çalışması yaptık. Bu çalışmamızda toplam yirmi iki adet olan e, eylem planlarımızı e, basınla ve kamuoyuyla paylaştık. Şimdi bu e, eylem planlarının birer örneğini ben e, masalara siz değerli basın mensuplarıyla paylaşıyorum. İçlerinde eksiklikler var. E, henüz elimize ulaşmayan eylem planları var. Bunlar ulaştıkça size ulaştıracağım. Yalnız tamamını içeren e, bütün eylem planlarımızı bulabileceğiniz linki ben akşam hepinize atmıştım. Oradan bütün eylem planlarımıza ulaşabilirsiniz. Bu eylem planlarımız ne? Bunlar e, büyük emeklerle hazırlanmış, e, alanında uzman kişiler tarafından hazırlanmış eylem planları. Bu ülkenin e, sorunlarını tespit ve çözümlerini e, ortaya koyan, bütçelerine kadar ayrıntılı olarak çalışılan e, eylem planları. Bu e, bir nevi hükümet programı mahiyetinde, bizim partimizin de e, taahhüdü e, mahiyetinde. Biz bu e, eylem planlarını özellikle siz e, değerli gazetecilerle paylaşmak istedik. Bunun e, sebepleri var, birkaç sebebi var. Birincisi, e, gazeteci dediğin e, aydın insandır. E, aydın kişilik e, gazeteciye yapışıktır. Toplumu aydınlatma görevi vardır. Doğru bilgiyle aydınlatma görevi vardır. Dolayısıyla bu eylem planlarımızı bana göre öncelikli olarak okuması gereken e, meslek grubu e, basın mensuplarıdır. Bir diğer sebep, bunu neden sizinle paylaşıyoruz? Çünkü değerli arkadaşlar, e, basın e, gerçek demokrasilerde Yargı, yasama e, ve yürütmeden, e, yürütmeyle birlikte dördüncü kuvvet. Dolayısıyla siz esasen toplum adına e, siyaseti, memleket işlerini toplum adına takip ediyorsunuz, denetliyorsunuz. Bunu özellikle sizinle paylaşıyorum ki e, bürolarınızda bulunsun, kütüphanenizde bulunsun. E, hayırlısıyla DEVA iktidarında biz bu taahhütlerimizi ne kadarını yapmışız, ne kadarını takip etmişiz. Bunu siz de bizi takip edebilirsiniz. Bunun bir sebebi bu. Bir diğer neden bu metinler değerli arkadaşlar, yaşayan metinler. Yani sizin bunları okuyup bize geri dönüş yapmanızı istiyoruz. E, akıl akıldan üstündür. Siz de muhakkak e, bu konuda bize yardımcı olacağınız hususlar vardır. E, okuduktan sonra geri dönüşünüzü e, muhakkak istiyoruz. Fikirlerinizi lütfen benimle paylaşın. Ben de genel merkeze, değerli başkanlarıma paylaşacağım. Şimdi değerli gazeteciler, biz bu içinde yaşadığımız süreçte malumunuz biz esasen çok önemli dersler aldık. Aldığımız derslerden biri de şudur ki biz bu dönemde bağımsız ve tarafsız basının önemini bir kez daha idrak ettik. Bunu gerçekten idrak, idrak ettik. Çünkü neden bağımsız, tarafsız basın diyoruz? Çünkü güvenilir bilgiyi ancak bağımsız basın, tarafsız basın bize ulaştırabilir. En büyük problemimiz bugün bence bu memlekette bu. Bakın birkaç gündür yaşadığımız bu. Güvenilir haber, güvenilir bilgi, güven değerli arkadaşlar, emek gibi kutsaldır. Bakın birazdan bize ikram gelecek. Kahvaltı yapacağız. Biz önümüze konan bu yiyeceğin helal, temiz gıda olduğuna dair bir güvenimiz var. İşletmeye güvenimiz var, işletme sahibine güvenimiz var, mutfaktaki arkadaşlara güvenimiz var. Dolayısıyla basın esasen budur. Güvenilir bilgiyi vatandaşa aktarmak ve vatandaşta gerçek kanaatin oluşması hususunda sizin de bir e, önemli bir e, fonksiyon yürüttüğünüzü ben hatırlatmak istiyorum. Bakınız biz e, çok ciddi bir mücadele içerisindeyiz. Özellikle yerel basın. Ben yerel basının başkanım, e, ulusal basındaki arkadaşlar kusuruma bakamaz, bakmasınlar. Demokratik işleyişte çok daha büyük bir fonksiyon gördüklerini düşünüyorum. Dolayısıyla bu e, yeni kurulmuş e, bir partinin, Türkiye gibi önemli bir e, ülkenin yönetimine talip olan bir e, partinin faaliyetlerini görmesi, farkında olması basının bizim için çok önemli. Biz yap, en ufak bir iyiliği unutmayız. E, lafın tamamı, akıllı adama lafın tamamı anlatılmaz. Ne demek istediğimi arzu ediyorsunuz. Lütfen Deva Partisi'ni çalışmalarını fark edin.
Gazetelerinizde mümkünse bize de alan açın. Bizim e, sizden bir istirhamımız bu. Sözü Genel Başkan Yardımcılarıma arz et bırakmadan evvel şu hususu da ben e, vurgulamak isterim. Bakınız, biz hakikaten zor olana talip olmuşuz değerli arkadaşlar. Parti olarak biz medeni bir siyaseti inşa etmeye çalışıyoruz. Yepyeni bir dil geliştirmeye çalışıyoruz. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Iğdır ölçeğinde de işimiz kolay değil. Biz bunun farkındayız. Bunu bilerek bu yola çıkmışız. Biz siyasette din ve milliyetçiliğin istismarına karşıyız. Sert bir şekilde karşıyız. Onun yerine kuşatıcı, birleştirici, medeni bir siyaset dili geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun gayretini veriyoruz. Lütfen bu gayretimizi görün. Ben yine bu davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben sözü öncelikle Genel Başkan Yardımcım, eğitim politikalarımızdan sorumlu Mustafa Bey'e bırakacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, bizim e, saha çalışmaları çerçevesinde Kars'la başladık. Ee, Ardahan'la devam ettik. Bugün Iğdır'dayız. Ee, seksen bir ilde şu anda genel merkez yöneticilerimiz, il teşkilatlarımızda, ilçe teşkilatlarımızda sahada. Ee, biz hem e, bu işin uygulama tarafını çalışıyoruz, işte burada olduğumuz gibi, hem de bu işin teorik tarafını çalışıyoruz. Şu anda yirmi iki tane eylem planı açıkladık. Bu yirmi iki farklı konuda e, nereden bakarsanız yedi bine yakın madde var. Yani iktidara geldiğimiz zaman doksan günde, üç yüz altmış günde ne yapacağız, nasıl yapacağız, hangi kuruluş yapacak ve hangi e, yöntemle yapacağız, bunların hepsini tek tek çalıştık. Eğer biz ülke olarak e, ülke olarak kalkınmak istiyorsak, zenginlik istiyorsak, refah istiyorsak bunun için de topyekün bir e, oyun planını ortaya koymamız gerekiyor. E, ben eğitim politikalarına bakıyorum. Eğitim politikalarıyla ilgili iki tane eylem planı açıkladık. E, yirmi ikinci eylem ve en son eylem planı, bu şu anda burada yok sanırım.
En son ulaşmadım.
Herhalde e, geçen hafta açıkladık.
Yeni postaya vermişler.
E, daha önce de yüksek öğretimle ilgili, üniversitelerle ilgili e, eylem planı açıkladık. Ama eğitim, tarım eylem planında da var. İşte e, afetlerde de var. E, sosyal güvenlikte de var. Yani her konuda eğitimle ilgili bir e, eylemimiz var. Yani eğitimi ana gündem yapmaya çalışan bir partiyiz. E, e, ülkenin kalkınmasının eğitimle olacağını düşünüyoruz. Maalesef e, eğitim sistemimiz bozuldu. Eğitim sistemimiz kırıldı. Hiç kimse memnun değil. Ne öğrenciler memnun, ne veliler memnun, ne e, idareciler memnun. E, diplomalarımız istihdam yaratmıyor. E, ve işsizlik ordusuna insan yetiştiriyoruz. Yani eğitimi bir nevi e, zaman öldürme aracı gibi kullanıyoruz. E, burada da eğitimi ana gündem yapmayan, e, Bir anlayışın hakim olmasından kaynaklanıyor. Eğer biz ülkede teknoloji temelli, girişimcilik temelli, inovasyon temelli bir kalkınma istiyorsak bunun için eğitim ana gündem yapmamız lazım. Bunun için altyapıyı yetiştirmemiz lazım. Ee, ve üç yaşından başlayan hayat boyu süren bir eğitim sistemini biz tasarladık. Ee, ve bu kalkınma eylem planıyla, işte ekonomi eylem planıyla hepsi beraber eş güdümlü olarak ilerleyecek bir husus. Ee, öğrencilerimiz, çocuklarımız kaliteli ve nitelikli bir eğitim parçası olmak zorundalar. Biz çocuklarımızın iş bulma garantisini arttırmak zorundayız. Bugün Türkiye'de iş bulamıyorlarsa dünyada iş bulma garantisi olması lazım. Çünkü rekabetçi bir dünyadayız. Artık insanlar evinden oturarak dünyadaki her şirkete çalışabilir hale geldiler. Onun için bu anlayışla eğitimi ana gündem yapmak, eğitimi siyaset üstü değerlendirmek bizim ana ödevimiz. yirmi beş yıllık eğitim eylem planı açıkladık. Bunun beş yıllık, bir yıllık katmanlarıyla beraber hem hızlı aksiyon alacağımız hem orta düzeyde aksiyon alacağımız bir süreci tasarlamaya çalışıyoruz. Bu süreçte de elimizden geldiğince de herkesle istişare ettik. Ee, Deva Partisi'nin şöyle bir avantajı var. Kimle konuşursak onlar bize gerçekten fikrini de söylüyor, raporda yazıyor. Ee, Türkiye'nin en önde gelen üniversiteleriyle, bilim adamlarıyla, işte iş adamlarıyla, okul sahipleriyle, öğretmenleriyle, velilerle herkesten bilgi aldık ve beş yüz tane madde oluşturduk. Yani eğitim eylem planımız yirmi üçüncü eylem planı olarak geçen haftalarda açıklandı. on beş Ocak'ta relansmanı yapıldı. Ee, şimdi de artık sahada bunların daha çok duyulması için çabalıyoruz. Ee, biz daha öncelerinde de şunu fark ettik ki çocuklar okula gidiyor, bedava kitap var ama kırtasiye masrafı var. Bazı çocukların servis masrafı var. Bazı çocukların ayakkabısı yok, terlikle gidiyorlar. Bazı çocukların kıyafeti yok. Ve bazıları okula gidemiyorlar, okuldan alınıyorlar. Yani biz çocukların eğitim döngüsünden çıkmasını istemiyoruz. Eğer geleceğimizi beşeri sermayeyle, yani insanla e, yapacaksak bizim için en önemli varlık insan, gençler. E, artık yeni dünya toprağın altından çıkan petrolle zengin olacak bir dünya değil. Toprağın altından çıkacak altınla zengin olacak bir dünya değil. Tamamen insan zekasıyla zengin olacak bir dünya. Bugün benim yaşımdaki insanlar dünya, Türkiye'nin en değerli şirketlerini kurdular. Sıfır sermayeyle, babadan aldıkları sıfır sermayeyle, zekalarıyla, birikimleriyle, çalışmalarıyla. Şimdi bunu genç nüfusu yüksek bir ülke olarak değerlendirmemiz lazım. Biz çocukların eğitim döngüsünden çıkmaması için eğitim destek banka kartını tanıttık. Yani her çocuğumuza üç yaşından itibaren bir banka kartı vereceğiz. on sekiz yaşına kadar annesinin elinde olacak bu kart. Eğer kırtasiye masrafı varsa kırtasiyede harcanmak üzere T L'yi oraya yükleyeceğiz. Servis masrafı varsa serviste harcanmak üzere T L'sini oraya yükleyeceğiz. İnternete ulaşımı E, gerekiyorsa işte internet servis sağlayıcılarında harcanmak üzere T L miktarını oraya yükleyeceğiz. Biz hiçbir çocuğun eğitim döngüsünden çıkmasını istemiyoruz. Ve maalesef pandemi sürecinde çoğu çocuğumuz eğitimden uzak kaldı. Yani biz e, maalesef e, ülke olarak ilk eğitimi feda eden bir ülkeyiz. İşte kar yağıyor, okulları kapatıyoruz. Kar yağma hissi doğuyor, yine okulları kapatıyoruz. Pandemide de ilk başta okulları kapattık. E, biz okulların açık olmasını, okulların e, okuldan taşıp her yerin eğitim alanı olmasını istiyoruz. Artık eğitimin okul dışında da devam etmesini istiyoruz. Her yaşta eğitimin olmasını istiyoruz. Çünkü artık yepyeni meslekler ortaya çıkıyor. Üniversiteden mezun oluyorsunuz, bakıyorsunuz ki üniversiteye girdiğiniz meslek ortadan kalkmış. Onun için kendinizi sürekli geliştireceğiniz bir sistemin olması gerekiyor. Ve çocukların odaklanması gerekiyor. Yani o kadar büyük şehirlerde sorun var ki çocuklarımız odaklanamıyor. Bir şeyin başında yarım saat, bir saat kalamıyorlar. Onun için odaklanabilen, e, iş, bit-, iş bitirme becerisi yüksek olan bir nesil yetiştirmek istiyoruz. E, özgüveni yüksek, yeni şeyleri denemekten çekinmeyen, e, güven duygusu yüksek, arkadaşlarıyla beraber güven ilişkisi olan, beraber büyük, birleşerek büyük işler başarmak isteyen bir gençlik yetiştirmek istiyoruz ve bunu siyaset üstü yapmak istiyoruz. Eğitimin sağdan soldan çekiştirilmesini de istemiyoruz. Onun için eğitimde mutabakatı aramak istiyoruz. Ben bu minvalde sözlerime son vereyim. Ee, bizim Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Feraye Hanım da burada. Eğitim politikalarında da beraber çalışıyoruz. Teşkilat İşleri Başkanımız. Ona söz vermek istiyorum. Buyurun efendim.
Öncelikle hepinize merhabalar. Değerli Iğdırlı e, hemşireler, hemşerilerimiz. E, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ferhat Serçavan adına e, yani söylenmesi gerekenleri başkanlarımız gerçekten gayet güzel anlattılar. Ben zamanınızı e, fazla işgal etmem adına e, sadece sizi selamlamak istiyorum. E, tekrar hoş geldiniz. E, yani Iğdır'da bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Sizi tanımaktan çok mutluyuz. Hepinize afiyet olsun.